gitti el alemin arabasına. Allah aşkına yavaşlasan Kadir kalkmasın. Kalksın. Yengesi başka heriflerle geziyor. Kalksın. Ben biliyorum onun kimle gittiğini. Nereden biliyorsun? Dün dediydi. Akrabamla gideceğim diye. Niye bana söylemedin? Her lafı tersinden anlıyorsun da ondan. Böylesi daha mı iyi oldu? <laughs> Uzatma işte. Bir an önce işini halletsin gelsin. Hadi sen de oyalanma. Kız kırk yılın başı bir şey istedi. Hala buradasın. Görünce beynim döndü birden. Elimden bir kaza çıkacaktı yetişseydim. İyi ki yetişmemişsin. Bak rezil olacaktın kızın akrabasına. Tövbe estağfurullah. Adamı zorla katil eder bunlar, zorla. Hadi, hadi güle güle. Hadi yavrum, hadi güle güle. Hadi. Heh. Anlat bakalım şimdi. Ne oluyor sabahtan beri? Allah onun nasıl biliyorsa öyle yapsın. Yaptı işte yapacağını yaptı. Ne yaptı kızım? Söylesene. Dün gece bu. Ya ne oluyorsunuz ya? Yok bir şey oğlum, yok bir şey. Kadir abi. Bahçede top oynayalım mı? Kızım yüzümü yıkamadım daha ya. Sen çık. Tamam. Dur şimdi. Şunla bir konuşayım da anlatırım sonra. Of. Of! Ay Allah'ım ay. Of. Ah Allah'ıma. Ah. Biz Kadirle bahçede top oynayacağız. İyi kızım oynayayım. Huylu huyundan vazgeçer mi? Vazgeçmez. Ah Yusuf ah. Dinlemedi beni. Ne yaptı ki Süheyla? Kim o adamlar? Bunun eski fingirdekleri. Dün gece pencerenin altından taş atıyordu buna. Cilveleşirken yakaladım. Tövbe tövbe. Vallahi. Ay neredeydi bunun numarası? Nereye götürüyorsunuz beni? Allah aşkına söylesene. Azıcık sabret kızım. Ha. Ne olmuş sana? Bizden korkuyor musun yoksa? Dün de kaçtı. Vallahi çok gücüme gitti ha. Biz seninle eski dostuz kız. Ayı. <laughs> Hepimizin başını belaya sokacak. Hepimizin. çalıyor. Ver şunu. Evden arıyorlar Allah aşkına verme Acil. Ee, ah! oyun oynarız burada. Hızlan. Hızlan. Ah! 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 Açmıyor görüyor musun? Allah kahretsin Allah kahretsin. Anne ya çay yok mu? Var. Yakıver altını. Biraz önce söndürdük. Ne oldu sana? Babamla kavga mı ettiniz gene? Ha. Ben yeni çay yapayım sana. O kararmıştır. Tamam gerek yok tamam. Ya tam tamam bırak gerek yok. Bu sefer niye kavga ettiler? Ne bileyim oğlum konu çok. Kadir. Tamam geliyorum. Söyle İsmet abiye. <laughs> birazdan tamam. Hesabı kapatacağız. Merak etmesin. Ağırı! Ağırı! Sus. Sesini çıkarma. Sus! Hangi hastaneye gidiyoruz? Adli tıp nerede ki? Ne yapacaksın nerede olduğunu? Bileyim canım. Allah Allah. Bilme yürü. Aa. İşte Mustafa bu. Mustafa! Kolla arkanı! Emine'nin hesabını vermedin daha! Şimdi ne oluyor orada? Susun bakayım. Hay Allah ya ben niye kapamadım ki bunu? Canım affedersin. Kim? Zeynep. Her zaman bilir ne zaman keyfimizi kaçıracağını. Açmıyorum. Yok yok aç. Ne yumurtlayacak çok merak ettim. Peki. Sen istedin bana. Alo. Merhaba Halil. Merhaba. Şirkette misin? Yok. Evdeyim. Mitat gitmiş. Nereye? Bilmiyorum. Bavulunu alıp çıkmış evden. İyi e, ne yapayım ya? Güle güle gitsin nereye gittiyse. Peki. Birazdan şirkette olacağım. Oturup şu hesap kitap işine bakalım. Kaçta geliyorsun? Valla bugün gelmeyeceğim. Menekşe tatili bugün. Evdeyim. Aman ne romantik. Başka bir şey var mı? Hayır. Sana iyi tatiller. Sağ ol, sağ ol. Ne diyor? <laughs> Mithat yokmuş ortalarda da... ...onu söylüyor. Ee? İlgilenmiyorum. Şu anda... ...aklımda... ...koca bir omletten başka bir şey yok. <laughs> Ama çok acıktım. Bu sefer omleti ben hazırlayacağım. Stres istemiyorum. Boş ver, hava güzel. Sahil inerim. Hava alırız, dolaşırız. Ha? Tekne kiralarız ha? Ne dersin? Olur. Hazırlanayım. Çıkmışken pastaneye de uğrar mıyız? Allah Allah. Bugün iş yok dedim ya sana. Tamam. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.